Selamlar herkese, ben İlter. A'dan Z'ye serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sıra geldi Elise'e. Elise oldukça beğendiğim bir şampiyon. Bakalım olabildiğince oynayacağız artık. Yanında Mete ve Batuhan var.
Merhaba arkadaşlar.
Hatta Giray'ı da davet edeyim hemen. <laughs> Emre'ye invite yok bu maç.
Ya.
Giray, hoş geldin. Sesin çok az geliyor.
Hadi ya.
Şu an daha iyi gibi.
Ben iyi mi? Tamam.
<laughs> Yine az geliyor. Bana sıkıntı yok da videoda az çıkıyor ya.
Evet, onu ben de fark ettim ya, izledim.
O Skype düşmesinden sonra özellikle çok az çıkmış.
Aynen. Bu ayarlarda falan mı bir şey yaptım acaba ben? Bakayım.
Mesela şu an iyi gibi. Şimdi Elise hakkında söylenebilecek şeyler hakkında of, <laughs> her neyse işte. Eskiden Meta'daydı, çok fazla oynanıyordu. Sonra biraz nerfler geldi, değişiklikler geldi. Riskli bir seçim haline geldiği için oynanmamaya başlandı. Fakat yavaş yavaş şu son yamadan sonra tekrar oynanmaya başladığını görebiliriz. Kore'de özellikle Chaser çok fazla oynuyor. Güçlü bir şampiyon, çok rahat bir şekilde kamp kurabiliyor. Çok rahat bir şekilde kule altı girebiliyor. Genel olarak ormana rahat bir şekilde dönebiliyor. Harita hakimiyeti yüksek. Bu sayede de oynanıyor. Giray yine düştü. Giray'ın internet sıkıntılı. Mete sen buradasın değil mi?
Evet. Bir de midde yaptıklarımızı gördün mü?
Çık.
Dans ediyorduk. <laughs>
Batuhan.
Batuhan da mı düştü?
<laughs> Kimse burada değil, neler oluyor? Batuhan yardım etmeyecek mi? Çok iyi ya takım. W yeteneğiyle başlıyorsunuz. Bu sayede daha rahat bir şekilde ormana adapte olabiliyorsunuz. Örümcekleriniz yardım ediyor çünkü size bu şekilde. Pasifiniz her insan formundayken yaptığınız rakibe çarpan ya da herhangi bir hedefe çarpan yeteneğin bir tane örümcek ortaya çıkarmasını sağlıyor. Fakat bunun belli bir sınırı var. 6. seviyede artıyor sanırım. İlk seviyede maksimum 2 tane örümceğiniz olabiliyor. Örümceklere tanklatabilirsiniz orman yaratıklarını. Çabuk ölüyorlar ama yapabilirsiniz yani. Q yeteneğiniz rakibin canı ne kadar azsa o kadar fazla vuruyor. Ona da dikkat edin.
Şimdi insan formunda Q yeteneği şöyle bir yetenek, tıkladığınız hedefe canına oranla hasar veriyor. W yeteneğiniz de şöyle bir örümcek atıyor. Alan hasar veriyor. Büyü hasarı ayrıca. E yeteneğiniz bir koza atıyor ve koza sayesinde sersemletiyor.
Lan.
Ne oldu?
Kendime de oraya attım.
Oh.
Alışma süreci.
Oh, Lee Sin burada. Help.
Nerede? Blue'da mı?
Yani Blue'uma girmeyi düşünüyor sanırım.
Şuraya bir ward atacağım.
Aha, iyi olur.
Temiz.
Thank you.
Exp kaçıracağım sanırım. Yok.
W yeteneği sizin ve örümceklerinizin atak hızı kazanmasını sağlıyor. Çok fazla yeteneği var. Anlat anlat bitmiyor ya.
Hı. Jace gibi.
Örümcek halindeyken E'ye bastığınızda şu alanda önce bir havaya kaldırıyor sizi. Hedef alınamaz hale geliyorsunuz. Sonra istediğiniz yere inebiliyorsunuz o alanda. Emre, ne yapıyorsun Emre? Öldüm. Emre'nin şuraya doğru yürümesi gerekiyordu. Tekrar E atmak yerine buraya yürüseydi ben burada kozu atacaktım ve kurtulacaktı. Ama ben de hatalı oynadım tabii. Çarp olarak mavi ya da mor çarp tercih ediliyor. Mavi daha rahat baskın atabilmek için. Mor da daha rahat ormanda kalabilmek için. Yani lane'leri pushlayabilmek için. Tank çıkanlar var, AP çıkanlar var. Ben AP çıkacağım şimdi. Bir deneyelim bakalım.
Merhaba arkadaşlar, kusura bakmayın. Küçük bir işim vardı da konuşamadım.
<laughs>
Lee Sin neden benim ormanımda abi?
Değilsin çünkü. Geliyorum. Oo. Ay değmedi.
Değse.
Flash flash denesem miydim acaba? O da flash atacak büyük bir ihtimalle.
Oho, herkes ses flashlıyor. Q atamadım mı Kaya.
Abi? Heh,
Yay.
güzel.
The buff.
Ben herkese bayağı bir hasar verdim ama olduğu kadar artık. Bak şöyle yapalım. Özellikle şurada Lee Sin'e karşı yaptığıma dikkat edin. Sürekli olarak küçük örümceklerin arkasına geçtim. Çünkü Q yeteneğini atsaydı, direkt atmaya çalışsaydı örümceklerime çarpacaktı ve o şekilde tutturamayacaktı.
Wow.
Ölüyor musun?
Flash şeyimi atmak zorunda, bariyerimi atmak zorunda kaldım.
Flash bariyer.
Ne oldu, niye komik geldi?
Flash bariyer dedin ya. Flash. Geliyorum. Keseriz Gragas'ı.
Aha. <laughs> Aa, öldüm. Hadi. Q gelmedi. O Q bana nasıl?
Ben kesemeyeceğim onu.
O Q'yu ben nasıl yedim ya? Minyonun arasındaydım baya. Aha.
Bu niye bana girdi?
Lel. Lel.
Cidden bu neden girdi bana? Çok mantıksızdı yani yaptığı. 6. seviye bile değildi. İttireyim mi daha?
Olabilir. Da Gragas gelecek zaten birazdan. Kötü oldu ya bu benim için ittirmen. Yeterince hızlı ittiremedim. Yani Elise olduğundan dolayı. Neyse sen iyi level kassın.
Aynen. 6. seviye oldum. Alt koridora gidiyorum. Bak kötü oynadım ama yine skor çıkardık ya, iyi. 2 E'yi de kaçırdım biliyor musun?
Ben orada ölmeyebilirdim. Q'yu çok garip yedim. 3 tane minion içindeyken yedim.
Geldim. Wow. Örümcekler. E yeteneğim az kaldı. Biz burada Lee Sin'i sıkıştırıyoruz bu arada.
Şey geldi, Gragas geliyor sana.
Tam sıkıntı yok.
Güzel oynadın.
Teşekkürler. Ya çok anlatamıyorum farkındayım bu ara. Biraz LoL'den soğudum gibi. O yüzden genel olarak video çekme konusunda da tam odaklanamıyorum. Fakat iyi gidiyor yani. Hala çift güçlendirme var. Bir bitmedi abi.
Orada ben geldim. Geri geldim.
Hoş geldin.
Güzel atıyor ultileri ya. Direkt benim kulenin alt.
Gragas mı değil mi? Aa.
Evet.
E yeteneğini kullandıktan sonra yere indiğinizde ekstradan şey kazanıyorsunuz. Can çalma kazanıyorsunuz. Onu değerlendirin mutlaka. Zaten örümcek formunda yaptığınız her düz vuruş size can yeniliyor. Mavi ister misin Victor'cum?
<laughs> Sence?
Bence istemiyorsun. Tamam.
Eminim istemiyorumdur. Aha öldüm.
Gelmeye çalışıyorum. Geliyorum. Oyala birazcık daha. <laughs> Wow. Öldürecek.
Nasıl yok ki? Gerçi yine kesti.
Ya alacaktım.
Lel.
Tam flash E yapmıştım ya. Ayıp. Bari asit gelseydi. Ama güzel oynadın.
Yalnız. <laughs> Minyonları güzel kullandım ya.
Aynen. Ya Lee Sin'in en zayıf noktası zaten Q'yu atabilecek aralığın bırakılmamasıdır. Minyonları sürekli önüne koyarak kaçtı. Lee Sin Q'sunu kullanamadı yani. Ya genellikle bunun önüne geçmek için Lee Sin oyuncuları totem koyup yanınıza W ile toteme gelir, sonra size E atır, E atar, yavaşlatır, atır, Ferit katır.
Dur.
Sonrasında Q'yu tutturmaya çalışır. Bu arkadaş yapamadı. Mavi istiyorsan hemen gel.
Ama lane'i pushlayacaktım. Dur. Hemen geliyorum. Alma.
Yeteneğinizi yaratıklara kullanabilirsiniz. Zaten fazla mana harcamıyor.
Geldim.
Tamam, ben alıyorum bunu.
Please. Please.
Küçük küçük örümcek alacak, ben değil. Abi.
Son vuruşu yaptın biliyorsun değil mi?
Hayır, yapmadım.
Red'e gitmedi o.
Red'e gitti.
Abi Red o kadar sonra vurmuyor ki.
Bilmiyorum, yaptıysam da bilerek yapmadım gerçekten. 200 canda vurmayı bıraktım. Kendiliğinden o kadar düştü yani. Wow, that's a...
Wow.
Abi <laughs> her şeyi attı ya adam.
Gragas bu yüzden artık mid oynanmıyor.
Emre'ye bak sen. Emre oynuyor ya bu maç.
Güzel kill çaldım ha ondan. Wow, wow, wow.
Ultisi <laughs> çok kurdu. Ah, eşyasızım ya. Eşyam olsaydı çok rahat alırdım. Şöyle yapalım. Ya dur. Çok erken olur. Önce eşyayı bitirelim.
Ya flash attı. Canı 10 falan kaldı ha.
Normalde dediğim gibi kompetitif oyunlarda ya da yüksek elo oyunlarda tank kasılıyor Elise. Sadece sanırım iki tane hasar eşyası alınıyor. Bu hasar eşyaları da maske ve cehennem asası olması lazım. Fakat biz YOLO gideceğimiz için full AP.
Maskenin genelde küçüğünü alıyorlar iki sadece.
Büyüğüne tamamlamıyorlar. Maskeyi büyüğüne tamamlamayın, oyunun başında neredeyse hiçbir etkisi yok yani.
Rumble gibi.
Bu arada İlter, şey biliyor musun? İnsan halindeyken Elise'in W ile attığı örümcek, örümcek haline geçtiğinde zıpladığında seninle beraber zıplıyor. Diğer örümcekler gibi.
Aynen, göstereyim hatta şimdi onu.
Şey vardı bir de. Örümcekken daha hızlı hareket ediyordu hatırladığım kadarıyla.
Örümcekken daha hızlı hareket ediyor. Ekstra özellikler kazanıyor. Sadece hareket hızı değil sanırım.
Ya MR'ı falan da değişiyor. Yetenek demişim. Kötü orman ya.
İlk olarak Q yeteneği fulleniyor. Sonra W. Yok, geç yaptık. Birazdan gösteririm artık. Ay, bulamadım ne kazanıyor. Şu statlardan bakmamız gerekecek anlaşılan.
Evet 09388. O küsurat zaten çok önemli değil ki. Ha.
O W'yu deneyelim şimdi.
Tamam şu bitsin yaparım tekrar.
Neler oluyor?
Silence yedim ya.
Heh, dive yapma işini belki gösterebilirim şimdi.
Oh, oh, oh. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Gerek kalmadı. Biraz aç gözlük yapayım dedim de.
Yani neden kule altında rahat girebiliyorsunuz onu açıklayayım. Şimdi adama giriyorsunuz. Kule sizin üzerinizdeyken rahat rahat takılıyorsunuz. Tam öleceğiniz sırada E'yi atıyorsunuz ve kule agrosunu bırakmış oluyorsunuz.
Abi çok vuruyor ya. Victor.
Var güzel hasarı.
Bak ya. Onu da alacağım. Thank you.
Öyle dedin diye.
Hayır, atmayacaksın beni. Kaç kere aynı şeyi yaptı.
Burak
Bak.
Of.
Sürekli aynı şeyi yapıyor.
Peki.
Kule bende.
E'nizi sonuna kadar bekletebilirsiniz ama fazla bekletirseniz de tam olarak olduğunuz konuma geri döner. Ona dikkat edin. Ben öleceğim şimdi Gragas'a.
<laughs>
<laughs> Niye bunu yapıp duruyor?
Lee yok. <laughs> Sinir oldu. Peki bizim Emre niye sürekli botta?
<laughs> Adam hiç üst koridora çıkmıyor. Baktı skor çıkıyor alt koridordan. Giray,
Efendim?
konuşabiliyor musun?
Yani konuşuyorum. Sesim nasıl geliyor?
Sesin bir garip ya. Anlayamadım ben hala. Batuhan?
Oyundan sonra bakarım ya.
Tamam.
Efendim?
Tamam, tayfa burada da konuşmuyorlar anlaşılan.
Bir tek ben konuşuyorum. Saçmalayayım mı biraz?
Lütfen saçmalama.
Bir dakika. Şimdi deneyeceğim o W olayını, örümceği. Örümceği attım. E ile zıpladım. İndim. Ha, sonradan geliyor. Biraz gecikmeli geliyor.
Q'dan geliyor. E'den değil.
Ha, Q'ya basınca mı geliyor?
Evet.
Ha tamam. W'nuzda attığınız örümcek örümcek formuna geçtiğinizde Q attığınız hedefe doğru patlayan örümcek de geliyor yani.
Tamam.
Anladım, tamam.
Gidelim mi şuraya?
Gidelim.
Ben full AP kasmaya devam.
Sen benim itemlerime baksana.
Güzel eşyalar.
Wow.
Ya AP'si çok fazla hasar vuruyor. Özellikle örümcek haline geçtiğinizde ekstradan hasar vuruyorsunuz. %20 daha fazla hasar veriyor örümcek formunuz. O yüzden güçlü.
O demek neydi abi?
Yalnız damage gördün mü?
Ben gördüm.
The demek resmen.
Abi. Abi pure damage.
Pure damage. Damage.
Damage. Tons of damage.
E'ye bastığınızda böyle görüntüsünü de alıyorsunuz. Tam alanı içerisindeki yerlerin. Wow, adam nasıl dodge'ladı belli değil.
Abi şu an çok fazla Tons of Damage şarkısını söylesim var.
Söyle.
Silence ya.
Rahatsız olur arkadaşlarımız. Karga gibi sesim vardır.
Söyle sonra AD carry neden AFK kalıyor?
<laughs>
<laughs>
Please yapmayın.
Sonra niye abone düşüyor?
<laughs>
Bak.
Dur şu gerçekten bilgilenmek isteyen arkadaşlar için Elise'in söylemediğimiz bir yanı varsa hepsini şimdi baştan sona gözden geçirelim. Örümcek hali daha hızlı yürüyor, daha fazla hasar vuruyor yetenek gücüne oranla. Örümcek halinde yaptığınız düz ataklar size can kazandırıyor. Örümcek halinde yanınızda şu küçük örümcekler de oluyor. Bu küçük örümceklerin ortaya çıkması sizin yeteneklerinizi tutturmanıza bağlı. İlk seviyede 2, sonra pasifiniz geliştikçe daha fazla artıyor bunların sayısı. Maksimum 5 tane oluyor değil mi örümcek? 5 mi 4 mü?
Evet. 5.
Ben bir...
5, tamam. Q yeteneğiniz insan formunda rakibin can değerine oranla üstüne bir de yetenek gücünüze bakarak büyü hasarı veriyor.
Wow.
W yeteneğiniz patlayan bir örümcek atıyor. Bu çarptığında ya da 3 saniye sonra patlıyor. E yeteneğiniz koza atıyor ve sersemletiyor rakibi.
Kaç.
Görünmez değilse açığa çıkartır diyor. Yani görünmez hedefe atsanız da sadece efektini görüyorsunuz, adamı göremiyorsunuz.
Bak, oradan Q atacak bence bize. Gragas. Aa, Drake atacaklar.
Bak.
Drake.
Aslında oğlum oyun bitti.
Ona bir Victor'umuz var. Tabii bitti. Sen gene Blue aldın değil mi?
<laughs> Aa, o E nasıl tutmaz? Niye bu çok hızlı bu kadar?
380'le koşuyor. Sen 400'e koşuyorsun. Hızlı değil. Sen slow yiyip duruyorsun. O hızlı değil. Sen yavaş.
W yeteneğiniz hem sizin için işliyor hem örümcekleriniz için işliyor. Yani örümceklerinizin de çaldığı can, verdiği hasar artıyor denebilir. Hop. Yasuo plays.
Nice.
W yeteneğiniz en yakın hedefe yöneliyor. Eğer o hedef o anda ölürse başka bir hedefe doğru gitmeye çalışıyor eğer mesafesindeyse.
Sersin.
Efendim?
Bir şey dedim. Neyse pardon.
Ha, yok duyamadım, o yüzden efendim diyorum.
Çok uzaktım ben ya.
Ben oyunu bitirdim buradan.
Ben de bitirdim.
Var mı başka anlatılabilecek bir şey?
Sen
Söyleyin.
başka bir şey Elise'in gelmiyor aklıma.
Wow.
GG.
Wow.
E yeteneği biraz ince, o yüzden kullanmakta zorluk çekebilirsiniz. Biraz alışmanız gerekiyor. Benim de bu maç olduğu gibi önce bir alışma safhası oldu. Alışırsanız halledersiniz. Güçlü bir şampiyon tercih edilebilir ama ciddi maçta tercih edeceksiniz. Dediğim gibi bir saniye, sahneyi düzenle. Ciddi maçta tercih edecekseniz tank kasmanızı tavsiye ederim. Bu arada neden olmuyor böyle? Dur, ekran yakalama yapalım.
Keşke sen tank kassaydın. Daha şey yapardın. Efektif olurdu yani oynayacak arkadaşlar için. Çünkü AP kasar
Ya AP'si çok eğlenceli ama yani.
öyle öyle. Tek atıyor. <laughs>
Ekran yakalama yapıyorum. Gösteremedim çünkü bu şekilde. Ops. Oyun salonunun ekranında bu şekilde grafiğe bakacak olursanız şampiyonlara verilen hasarda gayet yüksek hasar vermişiz. Tabii ki bir Yasuo ya da Viktor değiliz. Bu arada Yasuo senden fazla hasar vurmuş.
Ben tek kişiye vuruyorum. Ne bir o iki saniyede bir Q attığı için.
Son bir rötuş çekelim. Ciddi oynamak isteyen arkadaşlar için rünleri ve kabiliyet sayfalarını bu sefer unutmazsam paylaşacağım. Puanım Elise 10 üzerinden 8. Sadece ustalık gerektiren bir şampiyon. Eşya seçimi. Eğer AP oynuyorsanız maske, AP orman eşyası, sihirdar papuçları, Rabadon, Luden, kafanıza göre full AP çıkabilirsiniz. Eğer tank oynamak istiyorsanız sadece maske ya da cehennem asası ya da ikisi birden, fakat ilk iki eşya olarak değil. Diğer eşyalarda Locket, ne deniyordu ona? Ordu kalkanı,
Demir sol Demir solları.
Randuin,
Orada kalkan diye geçmiyor.
ha, demir, aynen. Ordu kalkanından Demir Solari'ye, sonra Randuin, Warmog,
Şeyle çıkıyorlar. Neydi onun adı? Ne? Bir şey Glory'ydi. Ne Glory'ydi? Türkçesini bir...
ha tamam, Görkemli Zafer.
Görkem Zafer.
Aynen aynen.
Bu şekilde eşya tercihi yapabilirsiniz. Mutlaka E'leri konusunda çalışın. E'leri tutturursanız zaten bir rakibi çok rahat bir şekilde eritebiliyorsunuz. Baskın yaparken kule altı girmekten çekinmeyin. E kullanma olayını anlayabilirseniz çok rahat yaparsınız. Kule altına girdiğinizde önce size vursun kule. Sonra tam canınız azaldığında E ile kulenin agrosunu diğer arkadaşınıza devredersiniz. Bu şekilde kule altı baskın yapabilirsiniz.
Şeyi söyledim mi?
Neyi?
Yani girerken direkt kozaya atılmayacağını. Onu anlattım mı o olayı? İlk başta.
Neyse artık o da başka bir videoda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.